Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu bölümde Nasreddin Hoca'nın Ağaçtan Öte Yol Var, Allah'ın işine bak, Benim öleceğimi de bil, Gürültü, Fidan, Helva isimli fıkraları yer almaktadır. İyi seyirler, iyi dinlemeler.
Fıkralarla Nasreddin Hoca. Ağaçtan öte yol var. Çocuklar Nasreddin Hoca'yı çok seviyorlarmış. Hocanın da çocukları çok sevdiğini bildikleri için ona şaka yapmaktan çekinmiyorlarmış. Bu sefer niyetleri hocanın çarıklarını alıp kaçmakmış. Bunun için de bir yolunu bulup Nasreddin Hoca'yı ağaca çıkartmaya karar vermişler. Nasreddin Hoca çocuklara, "Hayırdır çocuklar, söyleyin bakalım ne istiyorsunuz?" diye sormuş. Aralarından iki çocuk Gülce ve Ali öne atılmış. Pembe yanaklı minik Gülce, "Hocam aramızda Nasreddin Hoca bu ağaca çıkabilir mi, çıkamaz mı diye iddiaya girdik" demiş. Nasreddin Hoca çocukların kendisini oyuna getirmek istediklerini anlamış ama belli etmemiş. Ağaca şöyle bir bakmış ve "Deneyelim bakalım" demiş. Çocuklar hemen bağırışmaya başlamışlar. "Yaşa Nasreddin Hocam!" Hoca heybesini kenara koymuş ve çarıklarını çıkarmış ama yere bırakmamış. Çocukların şaşkın bakışları arasında kuşağın arasına yerleştirmiş. Sonra ağaca tırmanmaya başlamış. Çocukların yüzleri asılmış. İtiraz etmişler. "Aa hocam, ağaçta çarıkları ne yapacaksın?" Hoca hemen cevap vermiş. "Belli mi olur çocuklar? Belki ağaçtan öteye yol vardır. Yanımda bulunsun, yürür giderim." Allah'ın işine bak. Nasreddin Hoca bir sabah güneş doğarken evinden çıkmış. Tarlaya doğru yola koyulmuş. Hava çok güzelmiş. Etrafına bakınırken yolun kenarında bir ceviz ağacı görmüş. Ağacın dibinde biraz uyumak istemiş. Daha erken burada biraz dinleneyim, tarlaya sonra giderim diye düşünmüş. Heybesini başına yastık yapmış ve ağacın altına uzanmış. Tam uykuya dalacakken gözü yerdeki kabaklara takılmış. Önce yerdeki kocaman kabaklara, sonra da cevizlere bakmış. Kendi kendine, "Ey Allah'ım, işin sorgulanmaz ama incecik sapın ucunda kocaman kabak, kocaman ağaçta ise küçük ceviz var. Bu nasıl iş?" demiş. Bunu düşüne düşüne uykuya dalmış. Tam uykusunun en tatlı yerinde hocanın kafasına ağaçtan pat diye bir ceviz düşüvermiş. Nasreddin Hoca can acısıyla uyanmış. Olanları anlamaya çalışırken bir ceviz de omzuna düşmüş. Başını ve omzunu ovarken hocanın aklına uyumadan önce düşündükleri gelmiş. Allah'ım sen en iyisini bilirsin. Ya ağaçta cevizler yerine kabaklar olsaydı benim halim ne olurdu?
Hadi benim öleceğimi de bil. Nasreddin Hoca ormana odun kesmeye gider. Çıkıp bir dalın üstüne oturur. Sonra da oturduğu dalı kesmeye başlar. Oradan geçen biri, "Hocam ne yapıyorsun? Bindiğin dalı kesiyorsun. Şimdi yere düşeceksin" diye seslenir. Hoca köylünün sözlerini aldırmaz. Dalı kesmeye devam eder. Az sonra da köylünün dediği gibi yere yuvarlanır. Köylüye, "Sen çok akıllı bir adammışsın" der. "Benim düşeceğimi önceden bildin. O halde ne zaman öleceğimi de bilirsin." Gürültü. Bir gün hoca evinden çıkmış, çarşıya gidiyormuş. Yolda komşusuna rastlamış. Komşusu hemen söze girmiş. "Hocam dün gece sizin evde neler oldu? Önce sesler duyduk, ardından büyük bir gürültü. Neyin nesi bir türlü anlayamadık. Ne oldu hocam? Anlatıver." Hoca karşılık vermek istememiş. Fakat adam peşini bırakmamış. Sormuş da sormuş. Artık hoca dayanamamış. "Bizim hanımla kavga ettik. Hanım öfkelendi, cübbeme bir tekme attı. Cübbem de merdivenlerden aşağı yuvarlandı. Gürültü dediğin işte bu" demiş. "Yapma hocam, hiç cübbe o kadar gürültü çıkarır mı?" Bunun üzerine hoca öfkeli bir biçimde yanıt vermiş. "Sen de amma üstelendin. Cübbenin içinde ben de vardım." Fidan. Nasreddin Hoca bir gün evinin bahçesine birkaç fidan diker. Fakat diktiği fidanları akşam söker. Ertesi sabah aynı fidanları yeniden bahçeye diker. Fidanları akşam tekrar söker. Hocanın yaptıklarını gören komşuları dayanamayıp yanına gelirler. "Hocam bakıyoruz, fidanları sabahları dikiyor, akşamları da söküyorsun. Bu nasıl iş? Bir türlü akıl erdiremedik." "Ah, hiç sormayın komşular. Baksanıza ortalık hırsızlardan geçilmiyor. Ne olur ne olmaz, insanın malı hep gözünün önünde olmalı." Helva. Bir gün hocanın canı helva çekmişti ama parası yoktu. Bakkala gitti, yutkunarak sordu. "Bakkalbaşı, sende un var mı?" "Var." "Yağ ile şeker de var mı?" "Onlar da var." "Bire birader, ne duruyorsun öyleyse? Helva yapıp yesene."
Nasreddin Hoca'nın diğer fıkralarında görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.